Evet, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendika üyeleri ülke genelinde maaş zamlarını protesto etmek için alanlara çıktı. Maaş zam oranını kabul etmediklerini söyleyen memurlar tepkilerini bordrolarını yakarak gösterdi.
Bu zamlarla geçinmemiz mümkün değil. Dolayısıyla A K P'nin sefalet zammını kabul etmiyoruz.
Zam zam dediler, hakkımızı yediler.
İsyan ettiler, bordrolarını yaktılar, maaşlarına yapılan zammı kabul etmediler.
A K P zammını al başına çal.
Maaşlarımızı aldık ve gördük ki kamu emekçisi daha fakir hale getirilmiştir. Kamu emekçileri enflasyona ezdirilmiş, açlık ve sefalete mahkum edilmiştir.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendika üyeleri ülke genelinde maaş zamlarını protesto etmek için alanlara çıktı. İzmir'de S G K İzmir İl Müdürlüğü önündeki eylemde bordrolar yakıldı.
Sefalete teslim olmayacağız.
otuz beş yıl hizmet olan bir kamu emekçisi bordrosunu gösteriyor değerli arkadaşlar.
Çek abi, çek abi. Görüntü birebir.
Bir diğer eylem Ankara'daydı.
Zam, zulüm, sefalet, nerede adalet?
Maaşla çalışanlar ağır vergiler ve enflasyon altında ezilmekte, sözde maaş artışları da şimdiden yok olmuş durumdadır.
Memurlar en düşük memur maaşının otuz iki bin T L'ye çıkarılması gerektiğini söyledi.
Buradan hükümete sesleniyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak haklı ve meşru taleplerimizi duymazdan gelmeyin. Kamu emekçilerinin sorunlarının yüzdelik ve ek zamlarla çözülmesi mümkün değildir. Enflasyona, açlığa ve sefalete karşı en az otuz iki bin T L olmalıdır. sekiz bin yetmiş yedi T L'lik zammın emekliliğe yansıması.
Birleşik Kamu İş üyeleri hükümete çağrıda bulundu.
Buradan hükümete sesleniyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak haklı ve meşru taleplerimizi duymazdan gelmeyin. Kamu emek-